On yaşında bir kız İsrail askerlerine kafa tutuyor. Tek isteği gözaltına alınan abisinin akıbetini öğrenmek. Görüntü Batı Şeria'daki Nebi Salih köyünde çekildi. İsrail askerleri köye baskın düzenledi. on altı yaşındaki çocuğu gözaltına aldı. Bu haksız gözaltı köylüleri üzdü. En çok da çocuğun kız kardeşini. Küçük kız korkmadan İsrail askerlerinin karşısına dikildi. Var gücüyle bağırarak hesap sordu. Filistinli kız abisini gözaltına alan askerlere böyle seslendi. Ne daha önce vurulan çocuklar ne askerlerin uzun namlulu silahları korkuttu onu. Filistinli kız hiç susmadı. Askerlere bağırdı, özgürlük sloganları attı. Onun bu çıkışı köyün diğer çocuklarını da cesaretlendirdi. Onların da İsrail askerlerine söyleyecek birkaç sözü vardı. Askerlerden bazıları çocukları daha fazla dinlememek için arkalarını dönerek uzaklaştı. Filistinli kız çocuğu araçlarına ilerleyen askerlerin peşini bırakmamakta kararlıydı. Bazı askerler çocukların bu isyanına gülüp geçti. Bu durum küçük Filistinlileri daha da öfkelendirdi. Çocukların eylemi de gözaltıyla noktalandı. İsrail askerleri çocukların askerlere kafa tutmasını görüntüleyen yabancı bir foto muhabirini gözaltına aldı. Askerler foto muhabiriyle birlikte işgal altındaki Filistin köyünü terk etti.